Karanlığın hizmetkarlarını avlıyorum.
Aman aman. Kostüme bak. Kostüme bak. Siz bunu açmamı istemiştiniz. Hemen yapıştırdım ben de. Oğlum bizimki bile animasyonu. Ya Riot şunları vallahi getirebilirsin. Bu da senin oyunun. Bilgisayardaki de senin oyunun kanka. Bilgisayardakini ben yapmadım ki. Onu da sen yaptın. Getirsene şunları alalım bilgisayara.
Kara büyünün kokusunu alıyorum.
Üzülüyoruz. Paraşütümüz varmış gibi.
Diyorum.
Gümüş oku açana kadar. Size burada çok komik bir şey söyleyeceğim. Vayne'in W'su burada kullanılabiliyor. Açıyorsun, saldırı hızı geliyor.
Gecenin kanatlarında karanlık görüşle temizlenir.
İyi dövdük. Bak şimdi. Şimdi göstermeyeyim de Morde bir gelsin. Bayağı bildiğin W'ya da basıyorsun. Mesela Vayne'e gelecek çok iyi bir buff olur bilgisayarda gelecekse.
Hepsini arındıracağım.
Yani cooldown'a girdi, bana attack speed verdi. Lan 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 lan. Ne oynadım be? <laughs> Güzel.
Hükmü uy.
Buraya şimdi hemen ittireceğim. Attack speed'i alayım. Ama güzel olmuş yani bu olay. Kostüm de güzelmiş. Zevkinize güvendim. Bunu aç bunu aç dediniz. Hiç pişman değilim şu anda. Hiç değilim hem de.
Hepsini arındıracağım.
Acil base'e gideceğiz. Acil. Hemen çalıya girelim.
Masumların feryadı kulağımda.
Bu kayıp ya. Bu oyun oynayamıyor bize karşı he? Bir ward atalım. Akali'ye gidiyoruz Fizz'le beraber. Fizz jungle mı bizim?
Hepsini arındıracağım. Ok yaydan çıktı.
Güzel. Akali dedim ya. Akali bizdendi. Viego'ya gittik. Lane'de tabi pushlayacağız. Tamam, tam sıfırda bırakıyorum. Şimdi iyi durumdayız. Biraz para harcayalım. Hemen coşkuyu da aldık.
Masumların fer...
Ama kostüme bayıldım ya. Bayıldım yani. Ha? Wild Rift'te de böyle otofil oynayalım mı ya? Hep A D C mi oynayalım? Ne yapalım arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız.
Hükmü uyguluyorum. Saf
Flash'ını aldık. Üst koridorda A D C klasik galiba yani. Hani burada da çok güçlü. Yani yapacak bir şey yok buna. Bu bayağı uçuyor kaçıyor. O P.
Kanı gümüş katledildi.
Tek atıyor WhatsApp. Yine Arda Wild Rift'in de mi kokusunu aldı bu adam? Bu adam Wild Rift'in de mi kokusunu aldı?
Karanlık ondan korksun.
Orada gerek yok şimdilik. Devam.
Onları acılarından
Morde'yi kolay yendik. Gerçekten kolay yendik. Oo.
kötülük her köşede pusuyor.
İttiremedim duvara.
Hesaplaşma zamanı.
Hükmü uyguluyorum.
Baba Wild Rift'i çözdü galiba ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Aa, bu Morde'nin de içeride bu kadar güçlü olmaması lazımdı sanki. Her şeyi düzgün yaptık. Güzel de skor aldık ama ne bileyim fazla güçlü değil mi ya? Yani sağlam bir ulti gerçekten yani.
Karanlık genişletimizde.
Neyse gidelim de eşya alalım. Bu hep böyle durduracak mı bizi bilmiyorum. Bunu da alalım. Manyetik bilmem nece.
Masumların feryadı.
Bizim Arda'yı arayacağım şimdi. Sesim inşallah cızırtılı gelmiyordur. Bizim mikrofon testi Arda'da oluyor şu an. Arda sesimin güzel olduğunu söyle.
Şa. Güzel abi sesin.
İyi, Wild Rift kaydı alıyorum şu an.
Sen
Vayne tap yapıyorum. Karşıda Mordekaiser var ya, içinden geçtik Mordekaiser'in.
Hadi bakayım.
Burada da aynı ya. A D C top O P.
Ne güzel abi.
Tilt edici. Ve sana çok daha komik bir bilgi.
Her köşede
Vayne'in W'su burada aktif. Basıp kullanıyorsun.
Nasıl?
kanı bozuk ahmaklar.
Allah Allah.
Hmm, saldırı hızı veriyor sana.
Gecenin kanatlarında.
Süresi mi var abi? Geri geliyor mu bu güçlü?
Evet evet bildiğin cooldown'a giriyor. Senin sesin çok az geliyor bu arada.
Nasıl ya?
Büyülü ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Oğlum Wild Rift'i bitirdim ben. Wild Rift iki ne zaman çıkacak?
Normal bir yapma.
Wild Rift iki için bu videoyu Riot, Riot bu videoyu izleyin. Bana haber verin. Wild Rift iki şu zaman çıkacak deyin. Bir bitti abi bizde. Vayne Top beş sıfır gidiyorum oğlum. İçinden geçmiş herkesin. Çok güçlü Vayne Top burada.
Masumların feryadı kulağımda.
Ama replik kapatmayı bulamadım. Ben normalde de karakterlerin çok konuşmasını sevmiyorum. LoL'de kapatıyorum. Ama burada ses... Neyse sonra buluruz onu.
Büyülü gruba saldır. Büyülü gruba saldır. Gecenin kanatlarında. Büyülü gruba saldır.
Oğlum canavar gibi oynuyorum ben. Alo. Arda bir şey yap.
Wild Rift e-spor.
Bir şey yap. Wild Rift Pro Ligi falan bir şey kur. E-sport ben oraya hemen giriyorum kardeşim. Vayne Top yapacağım orada. Getirin oğlum gümüş dörtleri ama ne yapayım? Ligim bu. Ligim bu. Ne, ligim bu yani. Ama fena keyifliymiş Vayne Top ya.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Ya oğlum. Syndra bir akıllanmadın ya.
Kanı bozuk ahmaklar.
Bir akıllı. Destan yazdın artık. Abla yoruldu destan yazdı demekten. Yoruldu yoruldu. O kadar işi gücü var destan yazdı dedirtiyoruz.
Kötülük her köşede pusuyor.
Ee? <laughs> on sıfır oldum. Dur tuvalet pompalı Gromp'u keserim.
Hükmü uyguluyorum.
Merhaba. on bir sıfır.
Karanlıkta.
Hayır. Hayır.
Geleceğin zaman.
Oğlum baba on iki sıfır iki. Ba- Baba base'e gitsin artık. Klik canavarı. Valorant mı bile hazırlanıyorum Wild Rift oynuyor oynuyor. Şimdi alışveriş zamanıymış. Kanoslamışı önce alayım ya.
Masumların feryadı kulağımda.
Top tier ikiye gidelim hadi. Mahvolmuş ve Guinsoo'yu bulamadım.
Karanlık bende.
Yani Vayne'e öyle şeyler kasılmıyor burada. Guinsoo galiba oyunda yok. Ama getirirler. Kara hasatı falan getirirler çünkü. Eşyalar da illa geliyordur gidiyordur. Şuraya bir ward atalım. Onu yememiştim de neyse. Ya bu sınırı Viego geliyor. Nerede lan bu Viego?
Masumların feryadı kulağımda.
Bulamadım.
Toprak
<laughs> Destan yazdın, destan yazdın, destan yazdın. ikide ikiledim. üçte beş. Kazık atarı bir kullanamıyorum ya.
Mükemmel.
Mükemmel dedi artık. Destan yaz demeyi bıraktı. Mükemmel dedi. Bu maç hemen bitmesin ya. Daha durun. Daha şov yeni başlıyor.
Masumların feryadı kulağımda.
Bota gidelim biraz da.
Onları acılarından kurtarmadım.
Objektiflere arkadaşlar hiç bulaşmıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama niye küçüğe vurmuyor? Hmm. Burası karışık.
Masum
Ben kamplarını alayım da bunların.
karanlık.
En son oynarız buraya.
dörtte dört. Tamam çok iyi. Çık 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 çık. Bitmesin bitmesin. Daha şov yapıyorum, bitmesin. Ben ace atmak istiyorum. beşte beş atmak istiyorum. Lütfen hoca. Hoca bitirme hoca. Çık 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 bitirme.
Köşede pusuya yatmış. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Burayı da açalım. Bitmiyor değil mi çocuklar? E, tutarlar, rakip tutsun. Ideal'da bir Vayne top istediniz benden.
Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gelmedi.
Bitti mi abi?
Bitecek. dörtte dört. beşte beş sayarım bunu.
Penta.
Bir üçte üç attım, bir ikide iki attım. Ben bunu beşte beş derim. Arda yirmi dört sıfır.
Kaç kill? Oha! O ne abi öyle?
Oğlum dedim ya Wild Rift iki ne zaman çıkacak? Riot'la bir görüşmek lazım diye yani. Bu bitti artık.
Abi senin ligi arttırsınlar, o ne abi öyle?
Beni Challenger'a koyun abi.
Üçe beşe bassın.
Koy koy, daha gümüş dörtteyiz şimdi. Gerçi burada ne? İmparatorluk muydu? Şampiyonluk muydu?
Abi senin şu an bak bence en az elmas sandır oynasın.
Ya zaten maça gelenler falan hep yüksek oluyor. Bir ben gümüş oluyorum.
Aynen. Aynen.
Lobi yüksek koyuyor yani.
He, anladım. Abi çünkü elmas seviyesi var yani aynen.
Riot abi de farkında hani bu potansiyel yeteneğin bu aralarda harcanmaması gerektiğini Riot Games de biliyor, anladın mı? Yani Riot Games diyor ki bu adam süper talent.
Abi zaten.
Bizim tüm oyunlarımızda oynuyor.
Abi LoL'den oyun bak. Bir T F T yok artık.
T F T yok ya. Bir ilk çıktığında vardı o. Ama canavar gibi de oynama adam. yirmi altı sıfır. Korkunç bir K D A. Ama maç burada biter arkadaşlar. Aa!